Kürtçe temel yapım ekleri. Kelimelerin sonuna gelip o kelimelerden yeni kelime yapan ekler yapım ekleridir arkadaşlar. Kar eki. Ajotin karla birleşince ajokar, sürücü demek. Ajotin sürmek. Firotin firoşkar satıcı. Nivisin niviskar yazar. Van eki de onun gibi. Helbest şiir, helbestvan şair. Peşkeşvan sunucu. Ahaftvan konuşmacı. Dar eki. Lıli gibi bir anlam veriyor. Dildar, sevgili, birindar, yaralı, deyindar, borçlu. Yar eki de lıli gibi. Zanin, bilmek, zanyar, bilgin. Hest duygu, hestiyar duygulu. Mend eki arkadaşlar bir şeye sahipse bir özelliğe bunu belirtiyor. Dadmend adaletli, hünermend sanatçı, bavermend inançlı. B eki bu da lı li anlamı veriyor. Öne geliyor. Bakıl akıllı, beeş acılı, bebask kanatlı. Ok eki arkadaşlar gaç gibi bir anlam veriyor. Fediyok utangaç, heydok alıngan, kenok güler yüzlü. Onek eki de ok gibi. Bizdin korkmak, bizdonek ödlek korkak, tırsın korkmak, tırsonek korkak. Ek eki. Dizin çalmak, dizek hırsız. Parsek dilenci, pars dilenmek demek. Birin kesmek, birek testere. Hem hev eki arkadaşlar bu da daş anlamı, ortaklık bildiriyor. Hevre yoldaş, hevkar ortak, hemsal veya hevsal yaşıt. İ eki bu önüne geliyor kelimenin ve bu anlamı veriyor. İro bugün, işev bu gece, isal bu yıl. K eki ça, ca'ya denk geliyor. Hedika yavaşça, xwezika keşke, xwestin istemek demek. Zuka hızlıca, zu hızlı demek. Ne olumsuz yapıyor arkadaşlar kelimeyi. Ne hoş güzelken ne hoş hasta. Nezan bilmeyen, cahil. Nemir ölmeyen, ölümsüz. Ahi ayi eki. Direjahi uzunluk. Ronahi aydınlık. Şinahi, şinkahi yeşillik. Bu da bir zamanı belirtmek için arkadaşlar. Bukani gelinlik. Hortani gençlik. Pırrani çoğunluk. Burada başka bir anlam verdi. Asi eki bu da lıklik anlamı veriyor. Gem eksik, gemasi eksiklik. Denk dar, dengasi darlık. Kurt kısa, kurtasi kısalık. Ati eki, mirovati insanlık. Dijminati düşmanlık. Çe. Bu da küçültme eki arkadaşlar. Navend merkez, navçe küçük merkez yani ilçe. Bağ, bağ demek zaten. Bahçe küçük bahçe, küçük bağ. Dank eki içine bir şey konulan eşyalar genelde arkadaşlar bununla yapılıyor. Xweli kül, xwelidan küllük. Derzi iğne, derziden iğnelik. Gül, gül demek. Güldank, vazo. Geh bir yeri belirtmek için arkadaşlar. Froş geh.
Satış yeri. Firotin satmak, xwarin yemek, xwaringeh yemekhane. Zanîn bilmek, zanîngeh üniversite, bilim yeri. Xane ekimiz de var zaten. Nexweşxane, hastane, dermanxane, eczane, çapxane, basım evi, çapkırın basmak demek. Er eki. Bu ek de sonuna gelen fiilde o işi yapan anlamı veriyor. Parastın korumak, parêzer avukat. Xwendin okumak, xwîner okuyucu, okur. Kuştin öldürmek, kujer katil. Istan eki de arkadaşlar sonuna geldiği kelimenin ifade ettiği şeyin çokça bulunduğu yeri belirtir. Dar ağaç, daristan orman, gül, gül, gülistan gül bahçesi, Kürt, Kürt, Kürdistan, Kürdistan biliyorsunuz. İ eki arkadaşlar bu da lık lik anlamı veriyor. Azat, özgür, azadi, özgürlük. Merd, adam, merdi, cömertlik. Qenc, iyi, qenci, iyilik. Yine i ekinin devamı. Dilleri oluşturmak için yapılır bir. Örneğin Kürt, Kürt, Kürdi, Kürtçe, Arap, Arap, Arabi, Arapça. Bir de arkadaşlar memleketinizi söylerken örneğin Ahmet, Ahmedi, Serhat, Serhadi yani Ahmetli, Serhatli. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bu tarz videoların devamının gelmesi için ve daha çok insana ulaşabilmemiz için desteğiniz lazım. Teşekkürler.